Bugünkü N B A Live Mobile Türkçe videoma ve N B A Live Mobile Türkçe Rehber kanalıma hoş geldiniz. Müzayede kapanıyormuş. Sezon altı ayın yirmi birinden itibar yirmi bir Kasım'dan pardon yani yeni müzayede yok. Yani sezon yedi bu etkinlik bittikten iki üç güne sezon yedi başlıyor. Ya da max bir hafta diyelim. Yani sezon altı bitti. Bu etkinliği oynamaya gerek yok. Ben Hakeem Olajuwon aldım. Karl Malone alsam yaramazdı. Hakeem Olajuwon Tams'tan daha kötü statları da. Drexler'ı da almak istemedim. Buradan da Elgin Baylor ve Leonard'ı aldık. LaVine'e doğru gidiyoruz. Şuradan reklamı resetlese resetlememişti. Eğer resetlerse iki günü kalmış. Bakalım alacağız. LaVine'e altı token mi ne kaldı galiba. Evet, altı oyuncu kalmış. Yarın zaten iki tane alıyorum. Paketten. İki de buradan alsak. Yarın LaVine tamam. Yani müzayedeye yarın koyun. yetmiş iki saat yapın. Yarın ayın yirmi biri. Böyle koyarsınız buradan saati yetmiş iki yapın. yirmi dört kırk sekiz üç <clears throat> gün. Zaten satılmıyor kartlarda. Yani otuz altı milyon coin'im vardı. Murray aldım. Hadi Porzingis'ine iyi kart da. Yani çöp oldu ama sonunda yüz on beş oldum. Ja Morant ve Magic Johnson'ın çok büyük katkıları var takım için. Leonard ve Baylor'ı aldığınız zaman takım, yani bu bunun yerine başka bir dört numara koyayım. Bu düşükmüş. yüz, yüz dokuzluk bir Tatum falan da koysanız iş yapıyor. Şu Busta'nın şunla bile denedim. Time bak. Bunda bile yüz on beş overall takım.
Yani ben şut koyuyorum ki ekstradan artı üç şut alalım. Oynayın. Ben şanslıydım. Bayağı bir kart geldi. yüz on beşe erdik. Drexler daha iyi bir oyuncu da LaVine'i alacağım için LaVine daha iyi bence. Rakibe bakalım. Drexler almış. Tim Duncan, Ingram. Ya Elgin Baylor daha iyi şut atıyor da Leonard'ın defansı. Benim amaç şu Thompson'la şut attığım için Magic Johnson, Thompson. Magic atıyor garip bir şekilde. Magic Johnson, Zion, Zion, Zion abi Zion. Vallahi bu sene ücretsiz en güzel kartlardan biri oynaması yani zevkli. Magic Johnson, Hakeem Olajuwon. Hakeem Olajuwon yavaş, çok yavaş, seksen dokuz hızı var. Ama önemli olan defans yapması kart. Rakibe, rakibe yani rakibin süresini oyalasın, sayı attırmasın, benim için önemli olan o. Zion, Magic. Kawhi Leonard. Ingram'ı çok kolay geçecektir çünkü Leonard daha çevik bir adam. Olajuwon çaktı bile o. Hakeem the Dream Olajuwon, Kawhi Leonard. Young geliyor. Önünde Magic Johnson. Top çalmaya çalışıyor. Kaçırma Magic. Zion. Magic. Magic Johnson. Çalar mısın topu Magic? Önünde iki onluk Magic var. Hakeem Olajuwon. Ya ben Olajuwon'a verecektim ya.
Olajuwon'un üstünden smacı yedik. Hadi Zion, göreyim seni. Zion da iade ziyaret yapıyor. Duncan'ın üstünden basıyor. Yani bu Duncan Prime değil ya. iki bin on altı Duncan. Magic al topu Magic. Klay Thompson. Al Magic topu. Olajuwon, Olajuwon. Orada yere düşmeseydi iyiydi. Hakeem Olajuwon. Geri çekilerek çok zorlu bir atış. Ama başarılı. Burada topu çalabilirsek mükemmel olur. Magic, Magic. Magic. Magic orada atsa son saniyede atardık. Ya işte göstereceğim diye iki üç sayı da atamadık. Yani yüz on beş yaptım. <laughs> Amacıma ulaştım. Dediğim gibi Showdown'la artık bu takımla kasarım ben. Yani yeni sezonda üst düzey kartlarda sadece mevki takviyesi yaparım yüz on üstü. Yani Shaq var, Mak var, alamadık, onlar pay to win'di. Yani eğer coin'i bıraksaydım Kevin Garnett alırdı. Bir numara Garnett'i koyduğunu düşünsene. Adam içeri giremiyor. Üçlük atıyorum bir de üstüne. iki on altılık adam Garnett. iki on falandır, on iki. dört numara oynamış adam beş dört üç. Hala reklamı vermedi ya. Ya bu da çok düşük yüz on gen ya. Yani eğer N B A Live Mobile'in Play Store sayfasındaki görseller doğruysa Steve Kerr gelecek koç. Yeni sezonda Zion, Zion Williamson adam. Curry'ü de alırım koça, güzel olur.
Bakalım yüz on üçlüğü var Leonard'ın ama attı. Kawhi Leonard. Arkadaş bu kadar nasıl benim adamlar kaçırıyor adamı. Leonard. Leonard. Evet hacı. Olajuwon yattı. Bilo. Oo, smaca bak. Thompson attı. Ya nasıl çalamıyorum ben topu? Overall'ı düşük ya. Hakeem Olajuwon. Hakeem Olajuwon. Bloğu çakıyor. yüz on blok adam ya. Zion. Magic Johnson. Orta mesafe. Ya nasıl çalamıyorum Magic'le ya? Yetti arkadaş, bu kadar da adama iltimas geçilmez overall'ı düşük diye ya. Baksana adam Michael Jackson gibi moonwalk yapıyor ya. Hakeem Olajuwon.
Yani adam moonwalk yapıyor ya bot. Topu çalacağım bir anda havada süzülür gibi gidiyor. Yani E A bu kadar yapma. Ha, reklam izle diyor. İzletmiyor. Çünkü reklam yok. Valla sabah bir bin stamina yeniledim. Ondan bir hainliktir E A vermiyor ya. Son dört adam kaldı ya. Hadi la yenile. Yenilememiş. O finali de yüz on beşe yüz on beş. LaVine'i almış adam bak. Durant, O'Neal. Civevey Fatih ba. Ben sana diyeyim. Bunu bu kadar alamazsın. Bu kadar para yatıran adam. Giveaway'lerden Shaq versus Free Hakim bakalım. yüz yirmi beş LaVine'in üçlü üç. Bakalım bizim Klay ne yapıyor? Klay de atıyor, o da yüz yirmi beş. Yani. Hadi lan Magic, çal şu topu. Abi şaka bak ya. Önünde Olajuwon var. Magic mükemmel bırakıyor. Magic Johnson. Yani yapabilecek bir şey yok. Topu çalamıyoruz ki. Topu çaldırtmıyor daha doğrusu. E A. Baksana ya, bot smacı değiştiriyor. Allah'tan backcourt yok. Leonard önü bomboş. Leonard zor bir atış. Şurada bir top çalsak şunu almam lazım ama baksana arkadaş. Bot duruyor ama alamıyoruz. Şakmak hikaye Zion varken normalde benim takır takır topları çalmam lazım.
Ya ya Rabbim ya Resulallah ya. Hakeem Olajuwon atamadık. İşte bot, bot diyor ki sen atamazsın, o atar. Leonard'a Leonard anlayamadı. Benim kartların topu çalamamasıdır. Atamayacak bu da. Bir maç daha atalım ya. Bu beni memnun etmedi. Bu taraflı bir maç oldu E A tarafından. Top çalacağım. Bot hemen sağa sola gidiyor. on sayıda fark atmış. Nasıl atıyorsun? Her attığı giriyor. Saçma saçma top. Benim defans açılıyor. Bakalım bu kaç overall? Bu da yüz on beş ha. Harden, Hill, George bakalım. Bu free to play. Nasıl topu çalamıyorum ya? Yani Thompson anlayamıyorum bu oyunu, anlayamıyorum.
Görüyor musun? Ben atış attığımı sanıyorum. Topu çalıyor. Bomboş kaçırırız. Ya arkadaşım. Al Magic ya, bir top alamıyorsun ya. Yani Olajuwon'la sayı atıyoruz da botun saçmalaması sinirimi bozuyor ya. Top çalamıyorum. Top. elli bininci denememde ya. Yani E A'ye karşı bir savaş veriyorum şu an burada. E A'ye ya. E A'in botu. Böyle çalacaksın çalacaksın ki sayı atacaksın. Dediğim gibi yani topu çaldırmıyor ki botu. Sağa dönüyor, havada süzülüyor, moonwalk yapıyor. Baksana arkadaş. Bunu böyle takır takır almam lazım. Böyle olması lazım. Geçen maçta da böyle olacak. Yok. Paul George bir numara oynayamaz ki arkadaş. Top sürmesi o kadar. Yani bu da yenmiştir on beş sayı. Ben biliyorum bu tipleri. Yani videoyu da bitireyim. dört maç oynadım. Gördüğünüz gibi yani rakip on sayı farkı çakıyor. Yani şans topu çalarsan çakarsın. Yoksa yok.
Yani ben staminanın dolmasını bekleyeceğim akşama kadar. Dolarsa oynarız. İnşallah dolar. Videoyu da bitiriyorum. Sezon yedi gelecek. Müzayedede kartların satılacağına da pek inanmıyorum. Sezona daha net bir şey demedi de salıya da çarşamba, perşembe işte. O ara bir yayın açarsa görürüz. LaVine'i alabilir miyim? dört oyuncu kalmış. Yenilerse iyi alacağız zaten. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz videoyu like atın, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.